Herkese merhaba. Haşhaşlı çörek yapacağız bugün. Haşhaşlı çörek yapmak için kabımıza aldığımız altı yüz gram unun ortasını şu şekilde havuz olarak açalım. Bu havuzun içine bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya ve bir çay bardağı ılık su. Evet, hepsini dökmeme bile gerek kalmadı. Havuzum doldu. Şöyle hafiften şeker, maya ve suyun karışmasını sağlıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle unlardan atarak Anne Yemekleri kanalının yaptığı gibi üzerini örtüyorum. Bu şekilde on dakika bekleteceğim. on dakika sonra zaten buradaki ayrışmayı birlikte gözleyeceğiz. Mayamız çok güzel oldu ve kabarmaya başladı. Şimdi yine bir karıştıralım. Evet. Bu kadar tuz benim için yeterli. Tuzla da hamurumuzu karıştırdıktan sonra şöyle bir yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzerine süreceğim. Onu da karıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi yavaş yavaş su ekleyerek hamuruma kıvam aldıracağım. Evet. Ben böyle özellikle ele yapışan yumuşak bir hamur yapıyorum. Ve bunu elimdeki hamurları da üzerine alarak mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz oldu sayılır. Şimdi üç kaşık şu şekilde dolu dolu artık üç kaşıktan da fazla haşhaşımı Kaseme aldım. üç yemek kaşığı, daha fazla da olur, daha az da olur. Zeytinyağı ya da sıvı yağ, elinizde ne varsa. Yine üç kaşık toz şeker. Karıştırıyorum. Katıca sürülebilir bir kıvam elde ettim. Karışımım hazır. Gayet güzel kabarmış durumda. Önce üzerine şöyle biraz bolca un serpiyorum. Şimdi şu kenarlarına da un koyduktan sonra evet, havasını alıyorum içeri doğru. Çok güzel olmuş. Hamurum yumuşak olduğu için istediğim kadar un koyabilirim. Eğer hamur katıysa bu yapışma işlemini yağlı da, hani elimizi yağlayarak da yapabiliriz. Ama benim hamurum yumuşak bir hamur olduğu için ben bunu unla yapmayı tercih ediyorum. Hamurumu üç parçaya böleceğim. Şimdi tepsi aşamasına geçelim. Tepsime yağ koydum. Şimdi elimle bu yağı yayıyorum. Hamurlarımı şu üç tane yan yana alacağım. Evet, şöyle uzatacağım onları şimdi. Haşhaşlarımı kanallarıma koyuyorum. Yayacağım tabii ki bunları. Haşhaşlarımı yaydıktan sonra şimdi şöyle kapatıyorum. Saç örgüsü yapmak için üçlü hamurum hazır. Şuradan başlayalım. Saç örgümüzü örelim.
Tepsi mayası için on beş yirmi dakika bekleyeceğiz. Islattığım bir mutfak havlumu üzerine örtüyorum. yirmi dakikanın sonunda açalım hamurumuzu. Bezimiz ıslak olduğu için yapışsa bile hemen ayrışıyorlar. Evet. Ayırmış olduğum yumurtanın sarısının üzerine biraz zeytinyağı ve, e, biraz da pekmez koydum. Şimdi onu karıştırıyorum. Tamamdır. yüz seksen dereceye ısıttığım fırınıma alıyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Muhteşem kokuyor ve görüntüsü de muhteşem oldu bence. Deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.